Ne oldu acaba böyle birdenbire?
Bilmiyorum.
Sesli düşünüyorum zaten. Bilmediğinden eminim.
Sen bana kızmak yerine bir kere de Kerem'le konuşmayı denesen.
Sen her şeyi benim üstüme yıkmak yerine bir kere Kerem'le konuşmayı denesen. Her şey yoluna girmişti. Arkadaşları vardı. Bizimle bile ilişkisi eskisi gibi değildi. Daha bir yakın, daha bir içten bir tavrı vardı. Ne oldu şimdi birdenbire hiç anlamıyorum.
Kararını verdiyse karışmayalım Selin.
Burada kalmasını istemiyor musun?
Önemli olan bizim ne istediğimiz değil ki. Önemli olan Kerem'in ne istediği.
Abi ne haber? Ben de iyiyim sağ ol. Bu akşam işin var mı? Heh. Tamam o zaman şey, bir saate görüşelim. Tamam harika. Hadi görüşürüz. Yo yo. Abi ne haber?
İyi, senden ne var Kerem?
İyiyim ya, nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor. Senin?
Eh, bildiğin gibi. Yani işler güçler. Senin nasıl gidiyor antrenmanlar falan?
Yoğun gidiyor ama güzel, her şey güzel.
Eh, takip ediyorum ya. Vay be, uzun zamandır görüşmüyoruz.
Evet, uzun zaman oldu.
Ya kusura bakma, seni de rahatsız ettim bugün şey... Yani bilmiyordum antrenmanın falan var mıydı bu akşam.
Sorun değil. Senin için her zaman vaktim var.
Sağ ol ya. Ee, ya bak aslında seni şey için rahatsız ettim. Ya senden bir şey isteyeceğim.
Tabii, konu ne?
Orada öyle duracak mısın?
Bilmem. Durayım mı?
Bilmem. Bir faydası olacak mı?
Emin değilim. Kerem, ben annen gibi düşünmüyorum. Merak ediyorsan.
Vay. Çok şaşırdım. Genelde bu evde annemin düşündükleri yapılır da.
Ben senin kararına saygı duyuyorum.
Öyle mi?
Enteresan. Benim kararıma saygı duyuyorsun. Peki öyleyse neden ne söyleyeceğini bilmediğin halde buraya geliyorsun? Bir kere, bir kere beni şaşırtacak bir şey yap. <laughs> Yani bir kez, bir kez beni şaşırtacak bir şey söyle. Yani, yani, yani benim babam asla bunu yapmaz. Benim babam asla bunu söylemez dedirtsene bana. Yapamıyorsun. Neden hep kolay yolu seçiyorsun? Neden hep kaçıyorsun? Neden gelip de konuşamıyorsun?
Peki niye geldim Kerem? Madem niyetim bu değil, niye geldim?
Söyleyeyim sana. Çünkü karışmak istemiyorsun. Hı. Sorumluluk almak istemiyorsun. Yani madem gitmek istiyorsun o zaman git diyeceksin. Bak. Konuşuyormuş gibi yapıyorsun. Ama aslında hiçbir şey söylemiyorsun. Yalan mı? İstediğini yap. Geri dön. Zaten para pul sorun değil. Eski okuluna geri dön. Hafta içi West Village'deki evimizde kal. Sonra hafta sonları Hamptons'daki evimize gidersin. Değil mi? Bunları söyleyeceksin biliyorum. Çünkü Ahmet Sayır'ın ağzından başka bir cümle çıkmıyor. Hep o eski cümleler. Hep başkalarının cümleleri. Kendi hayatını başkalarının cümleleriyle yaşıyorsun. Senin etrafında sana ait hiçbir şey yok. Ne bu dünyada, ne bu evde, ne bende, ne annemde. Sana ait cümleyi bırak, bir kelime bile yok.
Haklısın Kerem.
Haklısın.
Gelebilir miyim Zeynep'ciğim?
Annem gönderdi seni herhalde.
Hayır. Yani belki biraz.
O zaman konuşmak istemediğimi de söylersin.
Tabii söylerim. Ama ben konuşmak istiyorum. Zeynep'ciğim, benim çocuğum yok biliyorsun. O yüzden Demet'in ne düşündüğünü hiçbir zaman bilemeyeceğim. Neden böyle bir şey yaptığını, neden gidip Kerem'le konuştuğunu bilemem. Belki bir anlık bir şeydi. Belki de seni korumak içindi.
Kimden? Kerem'den mi?
Bilmiyorum. Sen de bilemezsin. Zeynep'ciğim bak. İkimiz de Demet'in ne hissettiğini bilemeyiz. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Anne olduğunda dünyanın merkezi değişir. O çocuk gelir, o merkeze oturur. Ondan sonra her şey onun çevresine dönmeye başlar. Anne olmadan bunu bilemezsin. <laughs> Yani öyle söylüyorlar. Ne olursun kızma annene. Sadece seni çok sevdiğini ve asla senin üzülmeni istemeyeceğini bil yeter.
Sen bu mektubu okuduğunda demem lazım ama devir teknoloji devri olduğu için sen bu videoyu izlediğinde ben çok, yani çok uzaklarda olacağım. Sen de bana çok ama çok kızgın olacaksın. Yani yaş yaşadıklarımızdan sonra seni yalnız bıraktığım için kızacaksın. Ama sonra neden gittiğimi öğrenince tamam kaçtı diyeceksin. Bıraktı ve kaçtı. Ama bu kaçmak değil. Neden?
Çünkü Kerem Sayar asla hiçbir şeyden kaçmaz biliyorsun. Bak, ben sana yeni bir hayat vermek istedim. Ama ben olsam da, olmasam da senin mutlu olmaya hakkın var. Gerçeği bilmeye hakkın var. Ben çekilmezsem, seni yalnız bırakmazsam, o zaman siz hiç yakınlaşamayacaksınız. Ve ben hep aranızda bir kara kedi gibi duracağım. O yüzden bana kızma. Bana lütfen kızma. Benden nefret etme. Çünkü bil ki bir gün gelecek ve ve bunu neden yaptığımı anlayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.